Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün köy evini temizlemeye gidiyoruz. Ee, kayınvalidemi almaya geldim Ronya'ya bakması için. Ee, emekli olmak öyle kolay değil arkadaşlar. Emekli olduysan şeker mi istiyorsun?
Anne şeker.
Babaannenin evine gelince hemen şeker şeker istiyorsun ha. Ama babaanne şu anda mescitte ikindi namazını kılmaya gitmiş galiba. Onu bekliyoruz. Gelmek isterse o da gelsin diye. Ee, gelmezse artık.
Kedi uyuyor kedi.
<laughs> Arkadaşlar evet, Ronya Türkçeyi çok e, güzel konuşuyor artık. Endonezya'yı de
Ne şeker, ne şeker.
tamam vereceğim. Endonezya'yı de güzel konuşuyor ama yeter bence şeker minicik de olsa. Ronya hiç ama hiç şeker tüketmiyor.
Ne? Baby, baby.
Hiç, hiç yani hiç vermiyoruz ona. Tamam. Ben zaten çok tatlı seven bir insan değilim. Harris de çok değil. Harris de çok tatlı sevmiyor. Ben de çok tatlı sevmiyorum. O yüzden evde çok fazla böyle tatlı falan tüketmiyoruz. Harris, ay Ronya o yüzden tatlı türü şeyleri çok fazla görmediği için de yiyemiyor. Ama babaannenin evinde hep böyle bayram şekerleri var. Böyle.
Şeker.
Bir tanesini üç yapıyorum. Kırıyorum. Veriyorum ona. Bak bak nasıl götürüyor. Neyse öyle arkadaşlar. Şimdi daha evine gideceğiz. Ay çok motosiklet sesi var ya. Bıktım vallahi, bıktım. <laughs> Evet.
Bunu.
Tamam. Bitiremedi zaten. Ne oldu?
Bunu.
Ne oldu?
Bunu.
Bunu mu istiyorsun? Yarım mı yapalım?
Bunu.
Ne yapayım onu? Hani Ronya'ya yarım yapabilir misin bunu? Harris'le beraber köy evini temizleyip, yani Harris'le beraber dağdaki evi temizleyip hafta sonları orada full geçirmeyi planlıyoruz bundan sonra. Kayınvalidem bunları almış yeni. Çok tatlı değiller mi? Ben çok beğendim.
Mana situ? Oh ada. <laughs> Assalamualaikum Dede.
<laughs> Namazlığı kafasında taşıyor. Anne bizim de gelmiyormuş, işleri varmış.
Dede. Dede. One one.
Arkadaşlar süpürge müpürge bir sürü şey aldık, malzeme aldık. Evi temizleyeceğiz. Ben kayınvalideme dedim ki sen sadece gel Ronya'ya bak, ama o da bir sürü e, kendince temizlik malzemeleri getirdi. Dedi ki bu güzel, şu güzel, şununla yapalım, bununla yapalım dedi ve bir sürü şey aldık. Yaptım, gitti birazcık züccaciyeciden bir şeyler falan aldı böyle. Öyle temizleyeceğiz bakalım e, neler ekeceğiz. Ben bir sürü çiçek koymayı düşünüyorum. Az önce gösterdiğim gibi bir sürü çiçek koymayı düşünüyorum. Zaten görüyorsunuz bakın ormanın içinden geçiyoruz. Geçemiyoruz çünkü araba var şu an.
Pas-pasan.
Ee, şimdi bana çok sorulan birkaç soruyu söyleyeyim size. Cildin çok temiz görünüyor falan diyorsunuz. Güneş kremi kullanıyorum ben. Güneş kremi öyle gösteriyor arkadaşlar. Şu anda da yine fondöten falan yok. Zaten namaz kılıyor. Nasıl, nasıl fondöten süreceğim? Sürekli Haris abdestimi kırıyor. <laughs> Sürekli bunun için kavga ediyoruz biz. Bak. Sürekli ya. Sürekli bunun için kavga ediyorum. Ondan sonra e, şey var ya ya. Vazelin'in. Vazelin'in Türkiye'de de var. Vazelin'in güneş kremini kullanıyorum arkadaşlar. Sarı olanını. Türkiye'de de var o. Bazen onu kullanıyorum. Bazen de ay çok ses çıkıyor. Vardah'ınkini kullanıyorum. Öyle değişiyor yani. Vardah'ınki bitti. Şimdi Vazelin'ine geçtim ama herhalde siz Vazelin'inkini soruyorsunuzdur bana büyük ihtimal. Çünkü şu anda da vazelin var üstü, yüzü, yüzümde. Kenapa?
Pintu nggak bagus.
Oo, bagajı tam kapatmamış. Neyse hadi yolu size göstereyim. Yol full orman. Böyle çıkacağız e, yokuş yukarı. Bakalım beğenecek misiniz yolu? Daha önce göstermiştim ama yeni gelenler hiç görmemiştir büyük ihtimalle. Dağ yolu böyle. Merkeze yakın, çok uzak değil, on beş dakika falan sürüyor. Zaten sadece bu yol var. Bu yolun üzerinde de evimiz var arkadaşlar. Hadi birazcık yolu izleyin. Size yeşil yeşil yolları göstereyim.
Geldik ama geri dönüyoruz. Ee, buradaki temizledik ama yarım yarım kaldı. Şimdi artık burada su yok, makine almamız lazım. Makine almamız lazım. Sonra makine takacağız. İç, içinde ev temizleyeceğiz. O zaman biz size göstereceğiz. Çünkü şimdi mümkün değil.
<laughs>
<laughs> Ve buradaki de orman oldu bak.
Evet.
Etrafta, etraf, etrafa bak.
Evet, orman yemiş evi.
Ee, biz de o da ne? Kesin makine alacağız.
Makina. Çim biçme makinesi.
Hmm. Yazık çünkü hepsi mango ağaçlar.
Avokado.
Avok apa avokado hala yaşıyor, mango ağaçlar. Aa, olmuş olmuş hepsi. Ama um, eh muzlar da hepsi.
Tekrar yapacağız. Ama bu çok kolay çıkacak ya. Yaparız onu.
Evet, kolay.
Ananaslar hala var.
Ama rakip var arkadaşlar, çok zor burada. <laughs> Maymun var. Sanki e, tekrar muz koymak düşünmeyelim çünkü korumak çok zor.
Muz. Evet, o zaman
Ve pazarda da bedava gibi <laughs> alabiliriz. O yüzden belki daha sonra çiçekler, e, sebzeler ve hmm, daha daha koyacağız buraya.
kaktüs. Tamam. Hadi gidelim, Ronya ağlıyor.
Tamam Ronyo, hadi go. Tamam.
Babaannesinin yanında Ronya.
Gidelim.
Bu da karşı komşu arkadaşlar. Boş arazi. Yolda bu şekilde. Buradan köye gidiyor. Ama yine bayağı uzak yani. Yürüme mesafesinde değil.
Nangis. Ini sebentar. Mana? Hah? Mana? Mana apa? Jatuh. Jatuh. Ha tu? Ada jatuh.
Gidiyor muyuz? Nereye gidiyoruz?
Bilmiyoruz. Şimdi eve, annem evine gideceğiz. Ronya biraz oynasın orada. Sonra eve dönelim ve yarın belki piknik yapacağız.
Kimlerle?
Senin arkadaşıyla, ben tanımıyorum sanki hala.
Hangi milletten bu arkadaşlarım?
Türk. <laughs> Artık buradaki burada Türk çok fazla var sanki.
Evet, evet.
Ha? Çünkü hep
Aile geldiği için, sürekli aile aile geldiği için artık kalabalıklaştık.
he, kalabalık.
Çok değil ama böyle toplasan on kişi falanız yani. Değil mi?
Hmm.
Kolay bulmak çok kolay burada Türkler. Ve onlar sanki burada da kis, burada da seviyorlar.
Çok seviyorlar ya.
Hmm. Hep ev almak istiyorlar, burada yaşamak istiyor. Bence tatil gibi değil eh. Her zaman her zaman ha, bayağı sevdiler.
Yok, bayağı sevdiler ya. Git dönmek istemiyorlar.
Ve çok e, Türkler için de burada çok havalı sanki. <laughs>
İnsanlar sevdiği, seviyor ya.
Çok seviyor ha. Tarih içinde de e, çok seviyorlar Türk.
Bunlar bayramdan kalan kurabiyeler. Henüz bitmemişler. Bunlar da bunu yeni koyduk. Ben bunu bayağı sevdim. Göstereyim mi size de? Bakın böyle. Şimdi ben e, bunun geri kalanı varmış. Başka bir Tupperware'de. Onu eve götüreceğim. Çünkü kayınvalidemler yemek istemiyorlarmış. Birazdan kayınbabamla kayınvalidemi yemeğe götüreceğiz. Çünkü e, yarın kayınbabamın doğum günü. Kayınvalidem de mesaj attı. Ben dedim ki yemeğe çıkalım mı beraber? Akşam yemeğini birlikte yiyelim dedim. Bugün günlerden cumartesi. E, kayınvalidem de artık emekli oldu. Evde otur otur sıkılıyordur dedim. Ben de zaten çok sıkıldım. Dedim ki beraber yemeğe gidelim. Miyaçe falan yiyelim dedim. Mi işte normal Asyalıların yediği mi. Sonra dedi ki kayınbabanın bugün doğum günü. E, pardon kayınbabanın yarın doğum günü dedi. Ben de dedim ki istersen yarın çıkalım. Yok dedi, bugün çıkalım. O yüzden bugün birlikte yemeğe çıkacağız. Ee, Harris de bana diş randevusu alıyor. Onunla uğraşıyor sabahtan beri. Çünkü e, tam iki aydır, hatırlıyor musunuz bir video çekmiştim tellerimi taktırdım diye. Onun dışında hiç doktor yüzü görmedim, biliyor musunuz? Normalde her ay ya da on beş günde bir kontrole gitmeniz gerekiyor ki böyle diş tellerinizi sıksın doktor ki düzelsinler. Benim zaten dümdüz ya şu anda da. Görüyorsunuz değil mi? Dümdüz yani. Bir, sadece bir işlemde bu kadar düzelmesi çok iyi. Benim için çok iyi oldu ama hala çenemde birazcık problem var. Biliyorsunuz ben güzellik için değil, çenemde problem olduğu için tel taktırdım. O kadar pişman olmuştum ki taktırdığıma. Çünkü korona var ve ben gidip tel taktırdım. Hem de koronanın olduğu dönem, dönemde. E, buradaki devlet bütün diş hekimlerinin e, kliniklerini kapattırdı. Önce onları kapattılar ve sonra berberleri. Aynı şekilde Türkiye'de de berberler kapandı, diş hekimleri kapandı. Burada da direkt hemen kapandı. O yüzden ben iki aydan daha uzun bir süredir hiç doktora gitmedim, randevularıma gitmedim. Ee, yarın bana randevu alacak. O yüzden de biz bugün yemeğe gideceğiz. Kayınbabamı bugün yemeğe götüreceğiz ve bugün doğum gününü kutlamış olacağız. Bence çok sevinecek çünkü onda haberi yok. altmış sekiz yaşına girecek ya. Ama çok genç gösteriyor değil mi? doksan üç yaşındayım diyen bir kadını da gördüğünüzde e, mesela Haris'in babaannesini, babaannesi değil, babaannesi miydi? Dede, yok, anneannesini, anneannesini gördüm ben. O doksan üç yaşında vefat etti ve ben onu gördüğümde e, hiç doksan üç yaşında gibi görünmüyordu. Ailecek öyleler bu arada.
Yarın bu var nikah sabah.
Kimin, kimin nikahı?
Gidebilir.
Kimin?
Arkadaş.
Masjid Raya de.
Aa tabii ki gidebiliriz Mescid-i Raya'daysa. <laughs> Sırf o camiye gitmek için giderim yani. Gidebiliriz o yüzden. Size de göstereyim mi nikah? Düğün videoları çok geldi ama nikah videoları hiç gelmedi. İsterseniz bir nikah videosu görün. Ben çok beğeniyorum. Benimki hiç olmadı ama ben çok beğeniyorum. Keşke benimki de camide olsaydı. Ne oldu hani?
Yok, yarın sabah, sabah.
Yakın mı? Yakın arkadaş mı?
Yakın. Çok yakın.
Tamam. Sabah. Yarın, yarın mı pazartesi mi?
Pazar. Yarın sabah. Erken.
Hayır, yarın pikniğe gidiyoruz.
Oh evet.
Nasıl gideceğiz?
Ama sığmaz. Saat, saat kaçta gideceğiz?
Ay ışık.
Gideceğiz? Işık gitti.
Aa elektrik gitti arkadaşlar.
Yok, bu tekrar döndü.
Elektrik geldi arkadaşlar. <laughs>
Saat kaçta biz gidiyoruz?
Bak kayınvalidemi duydunuz mu? Elektrik gitti dedi.
Yok, saat kaçta biz gidiyoruz?
Saat dokuz.
Bentar, bentar.
Dokuz. Oh, gelebilir. Biz direkt döneceğiz. Çünkü ya- yarım saat.
Ada kucing.
Olmaz.
Arkadaşlar o zaman bir nikah videosu geliyor. Kanala abone olun. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum birazcık. Lütfen kanala abone olur musunuz? Hala abone olmayanlar ve bu kanalı güzel bir şekilde izleyenler kanala abone olursa çok sevinirim. Ee, bence bir kanala abone olunacaksa bana abone olunmalı. Neden? Çünkü destek bekliyorum arkadaşlar. Hem kadın hem uzakta hem de Endonezya'da yaşıyor. O yüzden desteğinize çok ihtiyacım var. Herkesten daha çok ihtiyacım var. Abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. O zaman restoranda tekrar görüşürüz arkadaşlar. Yarın şelalede pikniğe gideceğiz. Şelaleye gideceğiz yani arkadaşlarla.
Hmm.
Türkler biliyor ama Harris şelalenin nerede olduğunu bilmiyor ya.
Biliyor ama uzak. İki tane var.
Hayır senin...
Biz bir, bir tane git- gittik ama bir tane daha gel, gel- gelmedi.
Ama yakın diyorlar. Şehire yakın bir şelaleymiş.
Şehirde yakın. Kaç saat?
Çok yakınmış. Şehire çok yakınmış. Öyle uzak değilmiş. Neresi orası? Ben niye hiç bilmiyorum? Ben niye hiç gitmedim?
Bilmiyorum ben. Aklıma gelmedi. Ya şehir yakın. <laughs>
Suçlusun. Sen suçlusun.
Yok. Nehir bence şelale değil.
Şelale. Nehrin yanındaki şelale dediler.
Aklıma gelmedi.
Sen var ya sen. Sen hep böyle çaktırmıyorsun. Arkadaşlar. Harris'in böyle şey e, olduğuna bakmayın. Benim babam çok iyi tanıyor Harris'i.
Neden?
Böyle şey zannediyor herkes seni. O çok iyi niyetli işte ama iyi bir insan. İyi bir insan evet ama fena da bir insan arkadaşlar.
<laughs> Nasıl fena?
Fenasın sen. Böyle sessiz sudan korkacaksın diyorlar ya işte o Harris.
Hı?
Sessiz su, durgun su.
Anlamadım.
Türkçe, Türkler öyle söyler. Böyle şey.
Hmm.
Duran suda timsahlar olur ya. O yüzden duran, dur, durgun su, sessiz insandan korkacaksın diyorlar.
Hmm, aa, evet biliyorum, biliyorum. Hmm, hmm, hmm.
Anladın mı ne demek istediğimi?
Anladım, anladım.
Sen de öylesin bence.
Yok.
Değil misin?
Normal bir insanım.
Yok.
Beni buraya getirtmenden belli. Bak beni buraya getirttin, beni buraya bağladın. Burayı da seviyorum. Nasıl sevdim bilmiyorum.
Sevineceksin. Sevineceksin ama.
Sevi seveceksin. Sevi Yanlış kullandın cümleni.
Sevecek, seveceksin. Seveceksin.
Zaten seviyorum ki. Seveceksin de. Şunu şu an sevmiyor muyum?
Ama sıkıl, sıkılıyor da.
E, sıkılıyorum evet. Beni şelaleye götürmezsen sıkılırım tabii.
Ama bayarım bakalım hangi şelale merak ediyorum.
Nikah. Merak ediyorsun.
Sanki var bir tane uzak.
Bak baban camiye gidiyor.
<laughs>
Sen gitmiyor musun camiye?
Gideceğim şimdi.
Hadi.
Tamam.
Koş. Koş.
Arkadaşlar görüşürüz.
Hadi. Validem yine gecenin starı arkadaşlar.
Bunu amcaya verelim.
Verilir mi amcaya?
Amcanın.
Tele amcanın telefonu mu?
Amcanın.
Ama kırılmış değil mi?
O beni kumuş bu.
Evet.
Bağımışı ana ayımı ödemiyor.
Oo anladım. Sen anladın mı?
Anladım. Anladım.
Bak bu çiçek yine var.
Ne anladın?
Mana cicaknya var? Mana cicak? Nerede cicak?
Bu da.
Hah. Oh.
Mana? Mana?
Kaçtı.
Kata.
Hmm.
O ne ya? Karışık konuşuyorsunuz.
Mana?
Hı?
Mana?
Hadi Ronya ayakkabı... Ronya çoraplarına basma oraya.
Ya kabur, ya kabur.
Ayakkabılarını giy önce.
Bunu vereyim bunu.
Evet, evet, evet.
Bu kurumuş.
Hmm, udah rusak ya?
Tak.
Hmm, siapa kasih rusak?
Bicara bahasa Indonesia. <laughs>
Amca leburan.
Hmm.
Hadi yemeğe gidelim yemeğe.
Kalau amca ini
Iya, Amdan. Udah rusak.
bisa.
Iya.
Mana?
Ada tuh mobil. Mobil Bapak.
Her şey var ama burada arkadaşlar. Ne isterseniz var yani. Bunlar muz yapraklarında gelen miler galiba. Bayağı seçenek çok. Dalam banyak suara. Boleh dalam. Boleh.
Halo, assalamualaikum. Nah, udah mulai ada kucing.
Yiyoruz. Ne yiyoruz aşkım?
Ee, bilmiyorum ki hala bakıyorum.
Bakayım. Ay mi canım çok istiyor ya. Ama baksa da olur köfte. <laughs> Arkadaşlar herkes köfteye çok şaşırmıştı. O nasıl köfte diye.
Hah? Hah? Lele je? Je.
Lele, lele. Ah, lele goreng ah.
Macam lele lele ya?
Lele goreng baik akhir pecah mana.
Babamın doğum günü. O yüzden o nerede derse orada oturdum. Ee, şu anda yolun tam kenarındayız ve çok ses var.
Ya, ya.
Ronya'nın da sesi çok çıkıyor, evet. Kedilerden dolayı çünkü.
Ya, cicing.
Ben pilav yiyeceğim galiba.
Nah, nasi uduk ayam goreng.
Nasi uduk. Nasi uduk ayam goreng boleh. Böyle siparişlerinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Malezya'da ve Endonezya'da aynı her zaman.
Yang mana?
Ronya haklı, yemek orada.
Yang mana?
Mana ronya mau mana?
Mana mie mau mie? Mie. Mie ya. Oh, oh mie mau. Ah.
Kırık.
Yok.
Kırık.
Yok. Set deh yok set.
Bu kayın, ay, kayınbabamın yemeği.
Anda anda.
Ayo, ayo, ayo.
Jamun jamun galahan.
Ah, kalau ada sana kali. Timun.
Dulu suka waktu bayi.
Hmm.
Dulu kecil eh. Wortel eh.
Dengan tahu ah, tahu, terong, lanjut lah.
Arkadaşlar bununla önce elinizi yıkıyorsunuz, sonra yemeğe başlıyorsunuz. Bu dede için.
Udah ya. <laughs>
Tabii Ronya mahvetti o suyu. Ronya su, suda buat kotor.
Orada bahasa mungkin orada kadın dah onje.
Bekle dede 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 yıkıyor.
Boleh jok
Ben avokado, e, kayınvalidem mango.
mango,
Harris sen ne içiyorsun?
bo ananas.
Ananas, o ne?
Oh jambu ah, guava.
Jambu. Vay be. Bunlar şu anda tropikal içecekler arkadaşlar.
Ada ada mie tiaw, ada. Ya.
Babaanneninkini aldı yazık. Ronya. Ben de avokado istedim böyle. Kakaolu. Bir güzel bunu içerim artık. Zaten bununla doyarım ben ya. Böyle mi istemiş kendine. Mityayo mu ne? Neydi adı? Bil As asla söyleyemiyorum asla.
Mie tiaw. Mie tiaw. <laughs> Mie tiaw.
Halang dah jauh, halang dah boh.
Validemin misi. Böyle.
Pakai pingan lah bang. Ni baju kero.
Oh ada. Oh ini lewat.
Bentar, bentar, bentar. Oh, ini cepatnya je, eh, terasi.
Muz yaprağında mi.
Terasi.
Babaannesi verdi ama yemiyor. Biz buraya gelmeden önce Ronya'yı doyurduk. O yüzden rahat rahat yiyebiliriz.
<laughs>
Benimki de geldi. Böyle.
Tavuk pilav. Ben zaten çok aç değilim. O yüzden bunlar bana yeter. Burada da elimi yıkamam için. Tabii ben çatal kaşık kullanacağım.
Ruşen bitti, ben de <laughs> az kaldı biteceğim. O yüzden bu video ben e, sonunda ne?
Kapatıyorum.
Yani sonunda ben kapatıyorum çünkü Ruşen artık e, sanki bayılacak. <laughs> Bu, bu video bu kadardı. E, ben oh sen de oh oraya bitmiyor hala. Tamam. O zaman bu video beğenirse abone olmayı unutmayın.
Yemek ol, yemek istiyor.
Yemek istiyorsan da
O biz emir olmayadı.
hadi söyle. Görüşürüz. Görüşürüz de.
Kız.
Görüşürüz.
Arkadaşlar, e, Endonezya'nın Endonezya'nın unundan dolayı ekmeğim bir türlü olmuyordu. Ben de sizden püf nokta istedim. O kadar güzel oldu ki şu anda var ya. Çok mutluyum çünkü uzun zaman sonra böyle güzel bir ekmek yiyeceğim. Yumuşacık. Normalde çok sert oluyordu. Böyle hiç böyle bastırınca falan hiç güzel değildi. Şu anda bayağı e, yumuşak ve yenilebilir gözüküyor. O yüzden bazen şu sosyal medyaya çok şükür ediyorum.